Kapıyı aç hadi. Kızım yapma. Rişna! Canım aç kapıyı.
Canım acıyor anne.
Rişna! Hayır.
Unutma ki senin bu inadın beş yıl önce de Gauri'den ayrılmana sebep olmuştu.
Mahua annen kimi daha çok seviyor gördün.
Sen benim kızımı aldın, ben de seninkini. Rişna'yı ver, Gauri'yi al. Mahua!
Tanrım. Gaurim nerede benim? Nereye götürdüler? Nereye gitti Aryan? Nerede?
O kahrolası kadın kızımıza el sürdü. Mahua, sen merak etme. Bütün teşkilatı harekete geçireceğim. Gauri'ye bir şey olmayacak, merak etme.
Hayır, hayır. Böyle bir şey yapmayacaksın Aryan, hayır.
En azından arayıp bilgi vereyim Mahua.
Hayır olmaz. Gauri'min hayatını tehlikeye atamam. Polisin peşinde olduğunu öğrenirse korkuya kapılıp Gauri'me bir zarar verebilir.
Buna izin veremem. Aryan düşün. Kendi kızına karşı dürüst olmayan biri Gauri'ye neler yapmaz. Bu tehlikeyi göze alamam ben Aryan.
Bak,
Hayır, olmaz.
kızıma bir şey olmasına izin vermem. O iyi olacak.
Aryan, neden oluyor bunlar? Neden bir kızımı diğeri için feda etmek zorundayım ben? Neden?
O iyi olacak.
Gauri'miz artık başkasının yaptıklarının sonuçlarına katlanmayacak. İkiniz de beni her seferinde susturdunuz. Rişna bir şey duymasın, bir şey olmasın dediniz. İşte sonucu. Rişna'nın hayatını kurtarmanın bedelini Gauri'miz ödemek zorunda. Ama hayır. Rişna'nın bu evden gitmesini sağlayacağız. Tek yolu bu. O zaman Gauri'yi geri alabiliriz. Anladınız mı? O bu evden gidecek.
Babaanne!
Kalk çabuk, kalk. Gauri'min hayatı tehlikedeyken sen burada keyif çatamazsın. Kalk hadi.
Babaanne lütfen, lütfen yapma bunu. Yalvarırım. O daha çocuk. Bir çocuk babaanne. Yalvarırım yapma bunu ne olur. Lütfen.
Daha küçük bir çocuk öyle mi? Peki ya Gauri? O çocuk değil mi? Onu hiç düşünmüyor musun?
Tabii ki düşünüyorum babaanne. O benim kızım. Bak ona bir şey olmasına izin vermeyiz. Aryan'la onu mutlaka bulacağız.
Bak Mahua, beni çok dikkatli dinle. Bedeli ne olursa olsun umurumda bile değil. Ben Gauri'mi bir an önce geri istiyorum.
Kim yapıyor bunu? Bizden ne istiyor? Yüce Tanrım, lütfen kızlarım Gauri ve Rişna'yı koru. Onların zarar görmesine izin verme.
Anne, Gauri bu rakıyı bana bağlamıştı. Ben de ona bir kardeşlik ipliği bağlamış, onu korumaya söz vermiştim anne. Ama bugün Gauri benim yüzümden kaçırıldı.
Hayır Rişna, bu doğru değil. Böyle söyleme kızım.
Aferin. İyi iş çıkardın. Herkes şimdiden birbirine düştü. Bağırıyorlar, kavga ediyorlar. Ama hepsi beyhude. Hiçbir şeye faydası yok. Gauri'yi geri istiyorlarsa Rişna'yı feda etmek zorundalar.
Feda etmek yok. Rişna satılacak. Bana çok para getirecek.
Sen nasıl istersen. Rişna'nın bu eve dönmeyeceğinden emin ol yeter.
Sana söz verdim ya. Bir şey merak ediyorum. Mahua'dan neden bu kadar çok nefret ediyorsun? Kızını elinden çekip alıyorsun. Oysa onun gerçek annesinin o olduğunu biliyoruz.
Mahua ile görülecek hesabım var. Ona öyle bir bedel ödeteceğim ki kızını feda etmek zorunda kalacak sonunda. Rişna'nın Aryan ve Mahua'nın öz kızı olduğu gerçeğinin ortaya çıkmasına asla izin vermeyeceğim.
Ama gerçek bu anne. Gauri benim yüzümden kaçırıldı. Gauri'nin güvende olmasını ben sağlayacağım. Onu ben kurtaracağım.
Mahua! Gauri'nin izini bulduk.
Neredeymiş peki?
Sen sakin ol, endişelenme. Gauri'yi ben getireceğim. Sen burada Rişna'yla beraber kal. Tamam mı?
Hayır, Aryan, izin ver ben de geleyim.
Bana güven Mahua. Gauri'yi ben geri getireceğim. Sen burada kal lütfen.
Sana güveniyorum Aryan ama ben anneyim. Lütfen beni de götür.
Baba, Gauri'yi kandırarak buradan götürdüler. Biz de aynı şeyi yapmak zorunda kalabiliriz. Lütfen izin verin, ben de sizinle geleyim.
Rişna, ne demek istedin canım?
Evet Rişna, neden öyle söyledin?
Çok basit. Beni ele geçirdikleri zaman Gauri'yi geri vereceklerdir.
Hayır Rişna, biz sadece sizin güvende olmanızı istiyoruz. Bunu da başaracağız.
Canım, bu tehlikeli bir görev. Sen burada kal. Gauri'yi ben getireceğim.
Lütfen baba, bir şansımız daha olmayabilir. İkiniz yanımda olacaksınız. Orada güvende olurum. Gidip Gauri'yi getirelim. O benim yüzümden orada.
Tanrım, neden bizim sınavımız hiç bitmiyor?
Anne, baba. Planımız başarılı olacak baba. Şimdi gidip Gauri'yi o iğrenç kadının elinden alalım.
Anne, baba, Rişna yardım edin!
Yeter!
Gelin kurtarın beni! Neredesin Rişna?
Sana ona uyku ilacı ver demedim mi ben? Sabahtan beri bende kafa bırakmadı.
Bayrameş talimat verdi. Her şey Gauri'nin önünde cereyan etmek zorunda. Ancak o zaman annesinden nefret eder.
Gauri'nin nefretiyle Rishna'nın ölümü Mahua'yı yaşarken mezara koymaya yeter. Daha da bir şey yapmama gerek kalmayacak. Mahua bu acıya dayanamaz. Bizzat yaşamına son verecek.
Bırakın beni! Anne, baba yardım edin! Rişna kurtar beni!
Yakında canım. Evine geri döneceksin ama önce şu yemeği ye.
İğrenç kadın! Ben yemek istemiyorum. Evime dönmek istiyorum. Bırak gideyim.
Hayır canım, ben iğrenç değilim. Sadece kızımı istiyorum, Rishna'mı.
O senin kızın değil. O benim kız kardeşim.
Bak canım, o senin kardeşin değil. Annen onu bebekken benden çaldığı için sen öyle sanıyorsun. Annen onun uğruna seni terk edip gitmişti. Uğruna ağladığın kişi seni umursamıyor. Bak, seni kurtarmaya gelen biri var mı?
Unutma ki senin bu inadın beş yıl önce de Gauri'den ayrılmana sebep olmuştu.
Yok değil mi? Canım, beni dinle. Annem buraya gelmeyecek. Au! Au! Au!
İğrenç kadın. Benden uzak dur.
Uğruna ağladığın kişi var ya, Mahua. Ben onu çok iyi tanırım. Seni almaya gelmeyecek. Çünkü o kadının bir kızı daha var. Rişna.
Hayır, annem beni almaya gelecek. Sana da gününü gösterecek. Annem mutlaka buraya gelecek. Bırak beni, bırak.
Tamam. Bekleyelim o zaman. Annen gelecek mi gelmeyecek mi görürüz. Yat uyu sen.
Bırak beni. Anne neredesin? Kurtar beni. Kurtar beni.
Gauri!
Gauri!
Sana annemin geleceğini söylemiştim.
Gauri!
Hey! Geri git, geri bas. Beni bu tetiği çekmeye zorlama. Yemin ederim bunu yaparım.
Hayır. Hayır. Bak. Hala geç değil. Kanuna teslim ol. Bu konu kapansın. Gauri'yi bana teslim et. Onu bana geri ver.
Gauri'ye karşılık Rishna'yı ver.
Bu sorunu çözmenin yolu bu değil. Önünde tek bir seçenek var. O da kanuna başvurmak.
Kanun mu? Kanun ve düzen sadece sizin gibi zenginleri kayırmak için var. Bizim gibi fakirlerin kanunda bir şansı yok. Sizler çok nüfuslu insanlarsınız. Size karşı dava kazanmak imkansız. Ben de bu riski göze almam.
Ama Gauri'yi kaçıramazsın.
Sen kaçırmadın sanki, ha?
Bunu neden yaptığını biliyorum. Para için yapıyorsun. İşte bak, al. Hepsi senin olsun. Para istiyorsun değil mi? Ben de getirdim. Takılarım, param hepsi bunun içinde. Al, bunların hepsi senin. Yeter ki Gauri'yi bana geri ver.
Tanrım, ne çok para var. Ne yapıyorsun? Anne sevgisine fiyat biçilir mi? Kendinden utanmalısın. Ben, ben bunu para için yapmıyorum. Sadece kızım için yapıyorum. Benim Rişna'm için.
Benim için yapıyorsun öyle mi? Bana karşılık Gauri'yi geri vereceksin değil mi? Tamam. Ben buradayım. Kardeşimi hemen serbest bırak.
Hayır, Rişna. Hayır canım.
Hayır canım. Hayır. Sen bir şey yapma Rişna. Bak başka bir çıkış yolu buluruz ama sen bunu asla yapma.
Evet canım, lütfen. Yapma bunu, lütfen yapma.
Hadi gel, gel Rişna. Hadi annene gel canım.
Rişna dur, yalvarırım yapma.
Hadi gel lütfen.
Gitme kızım, bana dön.
Rişna kolayca tuzağa düşecek aptal bir kız değil. Bu işte bir şey var.
İşte geldim. Şimdi kardeşimi serbest bırak.
Rişna. Ha, durun. Sahtekar, bırak beni.
Hayır, hiçbir yere gidemezsin.
Bırak.
Gauri'yi bırakın yoksa Rişna ölür.
Gauri! Gauri!
Hey!
Gauri!
Ah,
Anne yardım et!
Mahua!
Bu kızı istiyorsan ötekini bırak hemen. Başka yolu yok. Onu buraya yolla yoksa bu ölür.
Hayır hayır yapma lütfen. Yalvarıyorum sana, Gauri'ye zarar verme lütfen, yapma ne olur bırak.
Eğer o çocuğa zarar vermeye kalkarsan...
Bir şey olmayacak.
Kızını merak etme, tamam mı? Ama Gauri'yi geri almak istiyorsanız Rişna'yı bize verin. Sizi uyarıyorum. Rişna'yı yolla çabuk. Düşünecek ne var? Karar verin artık. Gauri'yi mi istiyorsun, Rişna'yı mı? Hadi. Rişna'yı bana yolla.
Gönder o kızı yoksa bir daha kızını göremez.
Tamam, geliyorum. Kardeşime dokunmayın.
Eğlence şimdi başlıyor. Rişna ilelebet aramızdan ayrılacak.
Hayır, Rişna!
Hayır, hayır Rişna. Hayır canım, hayır.
Mahua dinle beni. Bak, Gauri'yi hemen ellerinden alamazsak o zaman onu bir daha göremeyebiliriz. Onu kurtarmak zorundayız Mahua. Rişna'yı ne kadar çok sevdiğimi iyi biliyorsun.
Ama, ama hayır.
Ama acı gerçek şu ki Rişna onların kızı. Sana söz veriyorum Mahua. İki çocuğun da güvende olacak. Mahua, bana güven. Sakın korkma. Sana söz veriyorum. İki çocuğumuz da sağ salim bize dönecek.
Rişna!
Rişna!
Defalarca söyledim. O kalın kafanı almıyor mu? Senin mabede girmene izin yok. Git buradan.
Varlığıyla mabedi kirletmesine izin veremeyiz. Bu söz konusu olamaz.
Bu Mahua kızımı doğduğu gün benden kopardı. O benim kızım.
Hayır, hayır.
Ver onu bana.
Kendi çocuğunu bırakıp bir başkasının çocuğuyla yaşadın sen.
Rişna!
Rişna! Rişna! Rişna! Hayır! Hayır! Rişna! Kızım duyuyor musun beni?
Mahua dikkat et, dikkat et.
Bir şey söyle canım, ses ver bana. Hemen bir şey yap Aryan. Rişna!
Rişna'nın o derin kuyudan sağ çıkması imkansız. Aman ne güzel. Bir günah daha işlememe gerek kalmayacak.
Rişna!
Hayır, Mahua.
Rişna!
Mahua kendine gel artık.
Aryan, Aryan bırak. Bırak beni. Aryan Rişna'ya, Rişna'ya gitmek istiyorum ben.
Hayır Mahua, sakin ol.
Bırak.
Dinle beni bak. Bu bir kuyu. Çok derin ve dibi çamurla dolu. Eğer düşersen hayatın tehlikeye girebilir. O sensiz yaşayamaz. Lütfen.
Ne yapmalıyım peki? Bekleyeyim mi yani? Hayır. Hayır.
Hayır.
Rişna!
Hayır Mahua, hayır lütfen.
Hayır.
Lütfen anlamaya çalış lütfen.
Hayır. Rişna hayır. Rişna'mı kurtarmak zorundayım ben. Bırak beni gideyim. Aryan bırak. Rişna!
Alo. Hemen yerimizi tespit et ve buraya bir kurtarma ekibi gönder. Çabuk ol. Sakin ol. Sakin ol.
Bu kuyu çok tehlikeli. Bir ay önce de küçük bir kız düşüp ölmüştü.
Kes sesini. O iyi olacak. Kurtarma ekibi birazdan burada olur. Her şey düzelecek. Bana güven Mahua.
Rişna!
Son durum ne? Çabuk söyle.
Kurtarma ekibine haber verdik, şu anda yoldalar. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Rişna'yı ancak onlar kurtarabilir.
Hayır! Rişna! Rişna!
Mahua!
Rişna!
Tamam, tamam.
Hayır! Aryan, hemen bir çare bul.
Sakin ol. Tamam.
Ben Rişna'ya gitmek istiyorum Aryan.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol canım.
Evet! Nihayet o uğursuz kızdan kurtuldum. Birazcık tadını çıkaralım zaferimizin.
Tanrım, yüce Tanrım. O kadının ne yaptığını gördünüz. Çocuğumu bu derin kuyuya attı. Zavallı çocuğum kim bilir orada ne haldedir, yaşıyor mu, öldü mü bilmiyorum bile. Rişna, ses ver. <laughs> Hayır.
Rişna benim kızım. Sadece benim. Ve o yaşıyor. Sana gelince bir daha böyle uğursuz laflar etmeye kalkmayacaksın, anladın mı? Anladın mı?
O benim kızım, benim Rişna'm.
Rişna!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.